<laughs> bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl, bir tarafta gök kuşağı, öbür tarafsa çöl. Sınırda kalmışlardanız, biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzakta sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydı insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüzü işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var, cümle derdi ol deva diye yeah. dua ederdi günde bin defa. Fayda de, yok, bu çok fena bu bir bela sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sakopa ve ceza rap için bir pranga İlham belleri yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedeni zor Yılların bir etki verdi etki tepki oldum Oldu kendim hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarla doldum doldu Bir şafaktı maskerin duvarda yırttı bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum İstediğim yerdeyim bir iki dakika verin bu adama konuşamaz dilim tutun yerde kurtulur zebanilerden akmayan suyum da çölde çeşmeler var her bir yerde bul olmaya çalış bir kul istediğimiz yekte sul olmasın altında çul olmasın param ve pul yine de gül bir kez be bir kere gülmesine de bir de olsa gül bu çölde yeşeril elbet sabah biter ve biz de sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerimize ve hepimizi miras bırakırız yeter Hey rapin sebepsiz anlamı Damarlarımda gezine tuz şakaklarımda kan birikmiş Ben bir cümlelik bir nokta değilim Şiirlerimle gömülecek adım Satırlarımda geçmişim tokat izlerim <laughs> Allah'ım ellerimde kara kalem Kara gözüm seyirde yollarımda yolunu gözledim bir yolcu Malubum yaradan Allah'ım Gençliğime mahcubum Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu çok alıştı Ben bugün de yaşıyorum hiç meçhulüm Din yasak ve bin cezayla bekmiyor Yeryüzünde bir kalbim nefretim Ve var olan bin ceza bin can